Koç burcu, bugün enerjin yüksek, cesur kararlar almaktan çekinme. Liderlik özelliklerinle öne çıkabilirsin. Boğa burcu, sabırlı ol, maddi konularda beklediğin gelişmeler yakında. Dengeli bir tutum seni başarıya götürecek. İkizler burcu, bugün iletişim gücün çok kuvvetli. Çevrenle olan diyalogların yeni fırsatlar doğurabilir. Yengeç burcu, içsel huzuruna odaklanmalısın. Sevdiklerinle kaliteli zaman geçirerek ruhunu besle. Aslan burcu, tüm gözler senin üzerinde. Yaratıcılığını ve karizmanı kullanarak etrafındakileri etkileyebilirsin. Başak burcu, detaylar seni başarıya götürecek. Bugün analitik düşünme becerini işlerinde öne çıkarmalısın. Terazi burcu, İlişkilerde denge arayışın bugün de sürüyor. Uyum ve anlayışla sorunların üstesinden gelebilirsin. Akrep burcu, içsel bir değişim sürecindesin. Kendini yenilemek için büyük bir fırsat önünde duruyor. Yay burcu, maceracı ruhun bugün harekete geçiyor. Yeni deneyimler seni bekliyor. Yeniliklere açık ol. Oğlak burcu, disiplinli çalışmanın meyvelerini toplama zamanı geldi. Bugün hedeflerine adım adım yaklaşacaksın. Kova burcu, yaratıcı fikirlerin dikkat çekiyor. Bugün farklı düşünme yeteneği